Sevgili izleyiciler, Vanspor'un yönetimi yeni projelere imza atmaya devam ediyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi ile Vanspor Kulübü arasında taraftarlara seminer işbirliği protokolü imzalandı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü Profesör Şevli, Vanspor için ne gerekiyorsa yapacağız. Şehrimizin takımına destek vermek yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin asli görevlerindendir dedi.
Vanspor Futbol Kulübü'nün yeni yönetimi çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi ile Vanspor Kulübü arasında taraftarlara seminer işbirliği protokolü imzalandı. Senato salonunda düzenlenen programda hazırlanan taraftar seminer protokolü Üniversite Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Şevli ile Vanspor Kulüp Başkanı Mehmet Avcı tarafından imzalandı.
Bizim takımı, şehrimizin takımı üniversite olarak da.
Üniversiteyle yapabileceğimiz bir işbirliğiyle taraftar davranışları, saha içerisindeki süreç yönetimi ve futbolcular teknik heyetle ilgili iletişimleri birçok konuda üniversite düzeyinde yapılacak eğitimler, seminerler, bilgi alışverişi, fikir teatisi çok ciddi katkı sağlayacaktı. Hocamız sağ olsun bu adımı attı, bugün bu aşamaya getirdi, protokol yapacağımız bir sürece taşımış oldu.
Yapılacak projeler içerisinde yer alan taraftarlara seminer konusunu tamamlanırken Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Şevli de Vanspor Kulüp üyesi oldu.
Evet, bu önemli bir e, protokol sevgili izleyiciler. Vanspor taraftarları her gün kendisini yeniliyor. E, daha çok yenilemesi gerektiğini altını çizmek istiyorum. E, değişim, yenilenme, bilgi her günün ihtiyacı olan realitemiz. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi e, eğitim konusunda, e, taraftarlar grubunun statlarda, tezahüratlar konusunda nasıl davranmaları noktasında önemli eğitimler veriyor, çalışmaları var. Bu çalışmaların Vanspor taraftarlarına da yansıması, statta o öğrencilerle birlikte statta inanılmaz bir tezahürat, futbol coşkusu tezahürata dönüşebilir. Bunu ilerleyen zamanlarda Van Atatürk Şehir Stadı'nda görebiliriz. Taraftarlarımızın küfürden uzak, hakaretten uzak, karşıdaki rakibe saygı, kendine saygı, takımına saygı çerçevesinde bir futbol ahlakını statlarda oluşturması gerekli. Vanspor taraftarlarının Türkiye'de örnek olabilme ihtimali yüksek. Eğer bu bahsettiğim gerçekler üzerinde bir taraftar kimliği oluştururlarsa.